Merhaba, bugün 14 Ağustos 2025 Perşembe Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırladığımız piyasa notları içeriğimize hoş geldiniz. Piyasalar dün ABD'den gelen enflasyon verisiyle sanki böyle bir oh çekti, değil mi? Fed'in Eylül'de faiz indirimine başlayacağı beklentisi iyice güçlendi gibi.
Evet, kesinlikle bir rahatlama vardı.
Bugünse gözler hem içeride TCMB'nin yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklayacağı enflasyon raporunda hem de dışarıda ABD Üretici Fiyat Endeksinde olacak.
Aynen, iki önemli veri var bugün.
Gelin bu beklentiler ışığında piyasalardaki son duruma, öne çıkan başlıklara şöyle bir birlikte bakalım. Küresel tarafla başlayalım isterseniz. Dün ABD'de Temmuz ayı TÜFE yani Tüketici Fiyat Endeksi açıklandı. Aylık %0,2 artış beklentiye paraleldi.
Hı hı.
Yıllık artış ise %2,7 ile beklentilerin bir tık altındaydı. Özellikle enerji fiyatlarındaki düşüş, gıdadaki yatay seyir, bunlar manşet rakamı aşağı çekmiş görünüyor.
Evet, enflasyon verisi olumluydu ama bence yani asıl dikkat çekici olan taraf istihdam piyasasından gelen o soğuma sinyalleriydi.
Evet, o da önemliydi.
Hatırlarsanız tarım dışı istihdam beklentilerinin altında kalmıştı. Hatta önceki ayların verileri bayağı ciddi aşağı yönlü revize edildi.
Doğru, revizyonlar dikkat çekiciydi.
İşsizlik maaşı başvuruları hala yüksek seviyelerde seyrediyor. İnsanlar daha uzun süre işsiz kalıyor ve işsizlik oranı da %4,2'ye tırmanmış durumda. Bütün bunlar Fed'in faiz indirimi için elini biraz daha rahatlatabilecek gelişmeler aslında.
Kesinlikle öyle. Piyasalarda zaten anında tepki verdi bu verilere. Eylül ayında 25 baz puanlık bir FED faiz indirimi ihtimali artık neredeyse %100 fiyatlanıyor diyebiliriz.
Neredeyse kesin gibi bakılıyor, evet.
Yıl sonuna kadar da toplamda bir 60 baz puanlık indirim beklentisi var. Hatta ABD Hazine Bakanı Bessent daha da ileri gitti.
Evet, onun açıklaması bayağı iddialıydı.
Fed'in toplamda 150-175 baz puan indirim yapması gerektiğini, hatta Eylül'de 50 baz puanla başlanabileceğini söyledi. Bu oldukça cesur bir beklenti sanki. Ne dersiniz? Gerçekçi mi?
Yani Bessent'in yorumu piyasa beklentisinin oldukça ötesinde, evet. Ama genel yönelim belli. Piyasalar daha gevşek bir Fed bekliyor, bu net. Dün Wall Street bu beklentilerle yeni rekorlar kırsa da gün sonunda biraz hız kesti sanki.
Evet, kapanışa doğru biraz yavaşladı.
Belki daha önemli bir gösterge 10 yıllık ABD tahvil faizinin %4,23'e kadar gerilemesiydi. Dolar endeksi DXY de 98'in altına indi. Bu genelde bizim gibi gelişmekte olan piyasalar için olumlu bir sinyaldir.
Hı hı.
Bir de VIX endeksi var, hani piyasadaki oynaklığı ölçen endeks.
O da yılın en düşük seviyelerinde. Bu biraz aşırı bir rahatlığa işaret ediyor olabilir mi acaba? Onu da zaman gösterecek.
Evet, o VIX'in düşüklüğü biraz enteresan.
Bugün Avrupa'dan ikinci çeyrek büyüme verileri gelecek. ABD'den de üretici fiyat endeksi yani üfe ve haftalık işsizlik başvuruları var. Yarınki ABD Başkanı Trump'la Putin arasındaki görüşmede jeopolitik açıdan takip edilmeli tabii.
ABD endekslerine dönersek kısaca, S&P 500 dün %0,3, Nasdaq %0,1 gibi sınırlı artışlarla kapandı ama rekor seviyelerini korudu. Teknik olarak baktığımızda S&P 500 için 6300 seviyesi destek, 6450 direnç gibi duruyor.
Evet, o aralıkta.
6500 hedefi konuşuluyor ama kısa vadeli göstergeler biraz yorgunluk sinyali veriyor sanki. Benim de bu sabah ilk dikkatimi çeken oydu. Yani rekor seviyelerde bile bir miktar kar satışı isteği vardı sanki.
Olabilir, bir konsolidasyon yaşanabilir o seviyelerde.
Amerikan tahvillerinde de durum benzer. Faiz indirimi beklentileri baskın. 10 yıllık faiz %4,23 civarına geriledi. 2 yıllık faizde de düşüş gördük. Piyasalar açıkça Fed'in frene değil, gaza basmasını bekliyor gibi.
Aynen öyle.
Peki, bu küresel iyimserlik bizim piyasalarımıza, Türkiye'ye nasıl yansıyor? Borsa İstanbul'da BİST 100 endeksi dün günü yatay kapattı, 10.950 puandaydı.
Pek bir değişim olmadı.
Bugüne de yatay yakın bir başlangıç bekliyoruz açıkçası. 10.900 seviyesi önemli bir destek. Yani bu seviyenin üzerinde kalındıkça kısa vadeli görünüm olumlu diyebiliriz belki. Yukarıda ise 11.000 psikolojik direnci var. Eğer burayı aşabilirsek 11.252'deki o tarihi zirve tekrar gündeme gelebilir.
Bugün saat 10.30'da açıklanacak TCMB enflasyon raporu BİST 100 için günün en önemli gündem maddesi olacak kesinlikle. Özellikle bankacılık hisselerinde bir hareketlilik görebiliriz rapordan sonra.
Evet, bankalar kritik olacak.
Rapor dışında şirket haberleri de var tabii. İşte Adra GYO'nun yeni bir konut projesi haberi, DCT Trading'in bedelsiz sermaye artırımı kararı gibi dikkat çekenler var. Esenboğa Elektrik bir işbirliği niyetinden bahsetmiş, Gözde Girişim az müsebat satışı için yetkilendirme almış, Lila Kağıd'ın teşvik başvurusu onaylanmış.
Bayağı haber akışı var.
Evet, yoğun. Ayrıca Meditera, Ofisiyem, Sabancı Holding, Turkcell ve Türk Telekom gibi önemli şirketlerin bilançoları geldi dün akşam. Bir de yeni bir gayrimenkul sertifikası Damla Kent, DMLKT kodunda bugün işlem görmeye başlıyor. Yani takip edilecek çok başlık var Borsa İstanbul tarafında.
Döviz tarafına bakalım hızlıca. Dolar TL kuru 40.77 civarında seyrediyor. Küresel çapta dolar zayıflarken TL üzerindeki baskının devam ettiğini görüyoruz maalesef.
Yukarıda 40.80 ve 40.90 dirençler, aşağıda ise 40.60 destek seviyesi olarak izlenebilir.
Tahvil tarafındaysa dün biraz karışık bir seyir vardı açıkçası. Gösterge tahvil faizi %40,32'ye gerilerken 10 yıllık tahvil faizi hafif bir yükselişle %31,46 oldu. Ama olumlu bir gelişme de vardı. Türkiye'nin 5 yıllık CDS primi, yani risk primi, dün ABD verileri sonrası gerileyerek 270 baz puan civarına indi. Bu önemli. Risk algısındaki iyileşmeyi gösteriyor.
Evet, CDS'teki düşüş olumlu. Bugünkü enflasyon raporunda TCMB'nin yıl sonu enflasyon tahminini, yani %24 orta noktayı büyük ölçüde değiştirmesi beklenmiyor aslında.
Beklenti o yönde, evet.
Ancak raporda verilecek mesajlar, özellikle Eylül ayında bir faiz indirimi olabilir mi olmaz mı buna dair ipuçları açısından çok kritik olacak. Piyasa satır aralarını dikkatle okuyacaktır. Sizin bir beklentiniz var mı mesajlar açısından?
Yani ben de büyük bir değişiklik beklemiyorum ana tahminde ama tonlama önemli olacak. İleriye dönük yönlendirme, enflasyonla mücadele vurgusu, olası indirim zamanlamasına dair sinyaller. Bunlar takip edilecek.
Kesinlikle. Emtia cephesine bakalım. Ons altın, Fed'den gelen faiz indirimi sinyalleri ve zayıflayan dolarla birlikte 3360 dolar civarında tutunuyor.
Güçlü duruyor altın.
Dün 3339 dolarlık destekten iyi bir tepki verdi ama 3380-3390 dolar bandındaki direnci geçmekte biraz zorlanıyor gibi. Teknik olarak 3350 doların üzeri olumlu görünüyor hala. Hedef 3400 dolar olabilir. Gram altında yurt içinde 4400 TL'nin üzerinde işlem görüyor.
Petrol fiyatları ise biraz daha karışık seyrediyor. Brent petrol 65,5 dolar, Amerikan tipi ham petrol yani WTI ise 62,7 dolar civarında. Amerikan Enerji Bilgi İdaresi'nin IEA'nın arz fazlası ve fiyatlarda düşüş beklentisi açıklaması biraz baskı yaratıyor petrol üzerinde.
Evet, o açıklama etkili oldu.
WTI için teknik görünüm de biraz zayıf duruyor açıkçası. 62 dolar önemli bir destek seviyesi olarak öne çıkıyor orada.
Kripto paralarda ise risk iştahının arttığını görüyoruz. Bitcoin %2,4'lük artışla 123 bin dolara yükselmiş, Ether'de %0,5'lik bir yükselişle 4740 dolarda. Küresel risk iştahındaki artış buraya da yansıyor gibi duruyor.
Evet, genel bir risk alma modu var sanki.
Son olarak bugünün ekonomik takvimindeki önemli verilere hızlıca bir göz atalım. Yurt içinde saat 10.30'da TCMB enflasyon raporu ve başkanın sunumu var. En önemlisi bu bizim için.
Kesinlikle.
Yurt dışında ise saat 12'de Euro bölgesi ikinci çeyrek büyüme verisi, GSH.
Saat 15.30'da ise ABD Üretici Fiyat Endeksi yani üfe ve haftalık işsizlik başvuruları açıklanacak. Özellikle ABD üfe verisi dünkü TÜFE sonrası enflasyonun gidişatına dair yeni bir ipucu verebilir.
Evet, üfe verisi önemli olacak. Üretici fiyatlarındaki eğilimler genellikle tüketici fiyatlarına da bir süre sonra yansıyabiliyor çünkü.
Peki, tüm bu gelişmeler ışığında sizin aklınızda kalan veya şuna dikkat etmek lazım dediğiniz bir nokta var mı? Belki de piyasaların bu kadar emin bir şekilde Fed indirimini fiyatlaması ama aynı zamanda VIX gibi göstergelerin dipte olması. Bu biraz fazla mı iyimserlik? Olası bir ters rüzgarda piyasalar ne kadar hazırsız yakalanabilir? Bu soru belki de üzerinde düşünmeye değer.
Çok doğru bir nokta. Bu aşırı rahatlık hali evet bir soru işareti yaratıyor. Dikkatli olmakta fayda var.
Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Yarın sabah görüşmek üzere, bol kazançlı bir gün dilerim.